Denizli basınının yakından tanıdığı Kubilay Demir uzun yıllar sektördeki deneyimlerini kendi sahibi olduğu egevakti.com internet sitesine aktarmaya başlamıştı. Ege bölgesinin güncel haberlerini aktaran Demir, internet sitesinin birinci yılını kutladı.
11 Ekim 2019 tarihinde egevakti.com'u kurduk. Onda da şöyle bir hedefimiz vardı. Yaşadığımız bölgede farklı bir soluk kazandıralım, haberciliğe biraz farklı bakalım istedik. Ve dediğim gibi 11 Ekim 2019'da ilk startı verdik. Akşam saatlerinde verdik.
Denizli basınının yakından tanıdığı Kubilay Demir, sektördeki deneyimlerini imtiyaz sahibi olduğu egevakti.com internet sitesinde aktarmaya başlamıştı. Ege bölgesinin güncel haberlerini aktaran Demir, internet sitesinin birinci yılını kutladı. Ege TV muhabiri Pınar Çankaya, meslektaşına mikrofonu uzattı ve duygularını sordu.
Hedefimiz farklı şeyler yapmaktı. Biraz daha haberciliğin yönünü değiştirmekti belki de. Bunu sadece Denizli yerelinde değil, aynı şu an Ege TV ekranlarında olduğumuz gibi biraz bölgeye yayalım istedik. Ve yaklaşık bir seneyi devirdik. Gayet de güzel oldu. Biz yaptığımız işten inanılmaz bir şekilde zevk alıyoruz. Yaptığımız işin gururunu, heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz. Benim meslekteki bu 11. yılım. Tabii bir 5 senelik ara vermiştim. 5 sene sonra basın sektörünün içinde nasıl bir habercilik anlayışıyla karşılaşacağımızın aslında çok da soru işaretleri vardı kafamda ama bir sıkıntı yaşamadık. Sektöre geri döndük. Mesleğimize tekrar başladık. Oldukça 2009 yılında başladığım tarihten itibaren geçen bu yaklaşık 11 yıllık sürede hiçbir heyecanımdan kayıp olmamış. Aynı heyecanla 11 yıl sonra başlamak, kendi işimin sahibi olmak ve habercilik anlamında bir şeyler yapıyor olmak oldukça heyecan verici. Ve dediğim gibi bu heyecanı hiç söndürmemeye gayret ediyoruz.
İşte gazeteci Kubilay Demir'in birinci yıl mesajı.
Denizli'de ve Ege bölgesinde bir şeyler yapmanın hep gayreti içerisindeydik. Önümüzdeki yıllarda da hiç standartımızı bozmadan, hiç kaliteyi düşürmeden diyelim, aynı devam edeceğiz. Belki daha da hızlandıracağız. Belki biraz daha açımızı genişleteceğiz. Ama inandığımız şeyleri sürekli hale getirmeye devam ettireceğiz inşallah. Bizi takip etmeye devam edin. egevakti.com ilerleyen dönemlerde daha güzel işlere imza atacaktır. Herkese teşekkür ediyorum.